Arkadaşlar obunga.
Obunga zaten burada ama onu çok sinirlendirme, seni öldürebilir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar, bugün arkadaşlar gece üçte My Talking Tom Friends'e Obunga diye bir tane karakter var. Bugün arkadaşlar Tom'da oyuna Obunga'yı getirmesini isteyeceğiz arkadaşlar. Bakalım Obunga oyunumuza gelecek mi? Videoyu sonuna kadar kesinlikle izlemeyi unutmayın. Ve bu video artı on bin like bekliyorum sizden ve yapabileceğiniz tabii ki de inanıyorum. Yorumlara herkese Obunga yazsın. Herkes Obunga yazsın. Herkes derken herkes Obunga yazsın arkadaşlar. O zaman da daha fazla uzatmadan hadi gelin video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi My Talking Tom Friends oyununa girmiş bulunmaktayız. Bayağıdır da My Talking Tom Friends oyunu oynamıyoruz arkadaşlar. Ve bunu gece üçte yapıyoruz. Gerçekten çok tehlikeli biliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, hırsız gelmiş. Daha şimdiden oyuna arkadaşlar. Daha şimdiden aksiyon yaratmaya başladık ya oyuna. Gerçekten. Bakın arkadaşlar, bakın bakın bakın. Bunlar ne yapıyor? Evet, hırsızın nereye kaçtığını mı yapıyor? Arkadaşlar hırsız ama hırsız bir şey çalmıyor, bir şey getiriyor. Çok garip bir hırsız değil mi? Gerçekten çok garip bir hırsız. Ben de garipsedim yani. Gelin arkadaşlar, bunlar ne durumda bakalım. Evet, hepsi pislenmiş galiba. Angela pislenmiş arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bunların uykusu mu gelmiş? Arkadaşlar bakın, ortalıkta saçma saçma geziniyorlar sadece. Hiçbir şey yapmak istemiyorlar. Geziniyorlar. Bakın görüyor musunuz? Evet, bunu da yıkan, bu da yıkanmak istiyor. Hank de yıkanmak istiyor. Evet, bu köpek de yıkanmak istiyor arkadaşlar. Evet, Tom da yıkanmak istiyor. Oo, hepsi yıkanmak istiyor arkadaşlar. Aa, ama tabii ki de üç kişilik. Evet arkadaşlar, bakın bu ne yapmak istiyor? Becca sen ne yapmak istiyorsun? Sen de yıkanmak istiyorsun. Gelin arkadaşlar, birkaç kişinin tabii ki de bunları, bunları arkadaşlar şimdi bunları para verip ne yapacağız? Yıkandıracağız. Neden? Çünkü bakın Becca da çıktı. Şimdi Becca evet çık. Evet, şimdi Tom yıkansın. Bizim için en önemli karakter Tom. Çünkü bugün Tom'dan oyuna Obunga'yı getirmesini isteyeceğiz arkadaşlar. Ama gelin bugün. Evet arkadaşlar, gelin bu zar atma oyunumuzu bu sefer Becca ile oynayalım ve bakalım. Aa, arkadaşlar bakın oyun değişmiş. Gördünüz mü? Şimdi zar atıyoruz. Biz bu arada maviyiz arkadaşlar. Biz şimdi zar atıyoruz. Oyun baya bir değişmiş gördüğünüz üzere. Ben de baya bir değişmiş arkadaşlar. Bakın şimdi zar attık ve dört geldi ve en yukarı çıktık. İşte bu. Becca bize şans getirdi arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Becca bize şans getirdi. dört getirdi. Şans getirmemiş arkadaşlar. Şans, şans iyi ki getirdi dedik yani. Şans iyi ki getirdi dedik. O ağzımı açtım ya arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şans getirdi dedim ya. Her şey olay, her olay üst üste gelecek tabii ki. Çünkü ben ne dedim? Şans getirdi dedim. Yani imkansız şimdi artık. O adam gitti bizi yendi arkadaşlar artık. Bakın görüyorsunuz hala üç atıyorum. altı atmam gerekiyor. beş atmam gerekiyor. Adam atıyor, ben atamıyorum. Adam bildiğiniz gitti. Şu anda hiçbir riski yok. Yani biz hala neredeyiz biliyor musunuz? Adam en üstte arkadaşlar. Biz hala en alttayız. Yenmemiz falan imkansız yani. İmkanı yok artık arkadaşlar. Gerçekten imkanı yok. Şimdi beş geliyor hala. Şimdi beş gelse ne işe yarar? Şimdi bir daha arkadaşlar kesin adamın iki tane kaldı ve benim gene iki geldi ve en alta düşüyorum. Kesinlikle Bir üste çıkamıyorum arkadaşlar. Gerçekten şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi arkadaşlar. Ben buna inanamıyorum. Adamın bir kaldı. Biz hala bir atıyoruz. Biz hala bir atıyoruz arkadaşlar. Bizim altı atmamız lazım. altı şimdi şükür ya. Şükür altı attık ama ne işe yarayacak? Adam inşallah bir atmaz bu arada. Oo, comeback mi geliyor yoksa? Şu şunu da atlatırsak arkadaşlar bir gelme. Ha beş geldi. Arkadaşlar umarım comeback gelir. Bir gelme, bir gelme. iki geldi. Evet hadi. Hadi bir geldi bana ya. Hadi bir gelme. Ha beş geldi. Bir dört lazım bize. Hala bir geliyor. Hayır hayır. Ah be. Çok az bir farkla yendik arkadaşlar. Ama gerçekten şanssızlık bizim üzerimizdeydi. Gerçekten şanssızlık bizim üzerimizdeydi. Yani yok böyle bir şey. Gelin arkadaşlar hediye açmaya gidelim. Gelin bakalım çeşitli çeşitli hediyeler açalım. Şimdi öncelikle nereden başlayalım? Şimdi yapboz atölyesinden başlayalım arkadaşlar. Yapboz atölyesinden böyle sırayla gideceğiz. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bu atölyede sadece kırmızıları açacağız arkadaşlar. İki top dondurma, iki tane dondurma, bir tane tohum aldık arkadaşlar. Bir tane kurutma makinesi aldık. otuz altın aldık ve Tom Friends oyuncağı aldık arkadaşlar. Bunların hepsini aldık. Tamam, bunu açalım. Bakalım Tom Friends oyunumuzdan ne çıkmış? Oley. Tamam, bunlar çıkmış. Hiçbirimiz işimize yaramıyor arkadaşlar. Gelin. Aa, bir daha gideceğiz. Bir daha gideceğiz. Siz nereye gittiniz? Gelin. Bir daha gidiyoruz. Aa arkadaşlar gördünüz mü? Duşumuz bozuldu ya. Onar tabii ki de duşumuzu. Gelin arkadaşlar. Aa, tarlamızda bir sürü şey ekmiş. Gelin bunları toplamamız gerekiyor. Bakın domateslerimiz, marullarımız hepsi hepsi. Gelin arkadaşlar şimdi bunların hepsini ekeceğiz tabii ki. Evet, bunların hepsini ekmemiz gerekiyor ki bakalım tarlamızdan bir sonraki oyunumuzda ne çıkacak. Tahminlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi iyice bir sulamamız gerekiyor. Neden? Çünkü bunların büyümesi lazım arkadaşlar. Gelin bakalım bunları da bir iyice böyle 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 bir sulayalım arkadaşlar. Gelin şimdi futbol oynayalım ya. Gel. Tom gel gel. Bugün seninle hiç oyun oynamadık Tom. Gel buraya Tom. Top oynayalım. Tom'la arkadaşlar top oynayacağız. Futbol oynayacağız. Evet. Oha ne oldu? Oha. Arkadaşlar o lan oyun bozuldu arkadaşlar. Top öyle oldu. Gördünüz mü topu? Sonrasında oyun bozuldu. Oyun neden bozuldu? Oyun bozuldu. Arkadaşlar oyun bozuldu. Bakın oyun bozuldu. Arkadaşlar oyun neden bozuldu? Arkadaşlar oyunun bozulmasını gördünüz mü? Oyun bildiğiniz bozuldu. Biraz sonra Tom'la, şimdi bu oyun oynadıktan sonra arkadaşlar Tom'la konuşacağız ve Tom'dan Obunga'yı getirmesini isteyeceğiz. Tom'la konuşacağız ve Tom'dan Obunga'yı getirmesini isteyeceğiz. Bakalım arkadaşlar Obunga'yı getirebilecek mi Tom? Bakalım Tom Obunga'yı getirebilecek misin? Tom eğer beni duyuyorsan bakalım Obu, Obunga'yı getirebilecek misin? Onda çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın on yaptık ve çıktık. Bakalım Tom Obunga'yı getirebilecek misin? Bakalım arkadaşlar, bakalım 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 Obunga'yı getirebilecek mi? Arkadaşlar Obunga! Aa, bahçede gerçekten Obunga var. Aa, ekran bozuldu. Ekran bozuldu, ekran bozuldu, ekran Arkadaşlar ekran bozuldu şu anda. Tom çabuk gel, Tom çabuk gel. Tom seninle konuşmam lazım. Arkadaşlar Tom bizi göz kamerası gözünde galiba arkadaşlar. Bizi duymuş olmalı. My Talking Tom, beni duyuyor musun?
Ya duyuyorum, biraz önce dediklerini duydum ve oyuna obunga getirdim. Bakalım şimdi neler olacak.
Arkadaşlar biraz önce dediklerini duydum ve Obunga'yı oyuna getirdim diyor. My Talking Tom, sen beni nasıl duydun?
Ela, biliyorsun ki benim gözümde kamera var ve o ses kaydı da yapıyor.
Arkadaşlar benim gözümde kamera var ve o ses kaydı da yapıyor diyor. My Talking Tom, o zaman oyuna bir daha Obunga'yı getir.
Tamam Ela, obunga zaten burada ama onu çok sinirlendirme, seni öldürebilir.
Arkadaşlar onu çok sinirlendirme, seni öldürebilir diyor. My Talking Tom, obunga beni nasıl öldürebilecek?
Ela, ben şimdi Obunga'ya senin evinin adresini veriyorum.
Arkadaşlar benim evimin adresini Obunga'ya veriyorum. My Talking Tom, sakın böyle bir şey yapma, seni öldürürüm.
Ela, bak şimdi oyun bozulacak ve obunga oyuna girecek.
Arkadaşlar bakın, bakalım oyundan çıkıyoruz ve gerçekten oyun bozulup oyuna obunga mı gelecek? Arkadaşlar bakalım gerçekten. Arkadaşlar oyun bozuldu. Görüyor musunuz ekranı? Lan oyun bozuldu. Arkadaşlar My Talking Tom bize demişti ki oyun bozulacak ve oyuna obunga gelecek demişti. Bakalım şu anda oyun bozuldu arkadaşlar. Şu anda hala ekran gelmedi. Ekran şu anda hala yok. Ekran şu anda görüyorsunuz zaten. Ekran hala yok. Hala yok. Oha, hala yok arkadaşlar. Ekran gözükmüyor şu anda. Bakalım. Ah gel. Arkadaşlar Obunga'yı görüyor musunuz? E, burada işte obunga. Arkadaşlar oyuna obunga girmiş gerçekten. Arkadaşlar Obunga'ya bakın. Burada işte obunga. Hey obunga, senin bu oyunda ne işin var? Arkadaşlar bu oyuna Obunga girmiyor. Obunga girmiş. Ha çıldırmalık gerçekten. Oyun bozuldu gerçekten. Oyun bozuldu, oyun bozuldu. Kapat kapat, ben çıldıracağım artık. Arkadaşlar ben çıldıracağım şimdi. Gerçekten çıldıracağım. Arkadaşlar daha fazla obunga ile ilgili video gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videolara katılmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.